Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Minecraft 1.21.4 1.21.4 sürümünde oynuyoruz arkadaşlar bu sefer ve yeni dünyamı oluşturduğum anda bakın aynen bu şekilde doğdum. Hiç hareket etmedim ve bu şekilde doğdum. Şimdi bizim ağaca ihtiyacımız var. Ama yakınlarımızda ağaç görünmüyor. Değil mi? Bakalım. Evet, yakınımızda biraz. Arkadaşlar ben şuradaki şeyi doğru mu görüyorum? Bakın tam şuradaki şeyi. Oğlum şaka mısın lan köy? Tamam. Arkadaşlar bu oyun rahat geçecek. Bu oyun rahat geçecek arkadaşlar. Çünkü baksanıza. Başlar başlamaz karşımıza köy çıktı yani. Bu cidden şans olabilir mi yani? Bence %90 şans. Bence bu şans. Bence şanslıyız yani. Ve demirciyi de gördüğüm gibi. Burada iki tane mi köy var ya bak. Bak. Bir kale şurada var. Bir kale de şurada var. Bak şuradan görebiliyorsunuzdur umarım. Ama benim şimdi birazcık oduna ihtiyacım var. Ağaç kıralım o yüzden. Ben bir tane ayarlama yapacağım arkadaşlar. Onu yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi o düzenlemeyi yaptım ve geldim yaptığım düzenleme arkadaşlar şu joystick'i birazcık aşağı almak oldu. Çünkü o biraz fazla yukarıda kalıyordu. Onu düzenleyip geldim. Şimdi işte bizim amacımız tabii ki de ağaç kırmak yani. Zaten burada demirci var. Vardır diye ümit ediyorum yani. Demir golemi göremedim. Demir golemi hala göremedik ama. Bakalım bu köyde demirci falan var mı? Bir demir kazma yaparsak çok işimize yarar. Kır kır kır. Tamamdır. Şöyle hemen tahta. Birazcık çubuk. Biraz daha çubuk çalışma masası. Tamam. Ama şimdilik bir şey kullanmayacağım yani. Çalışma masası şimdilik kazma vesaire yapmayacağım. Çünkü bu köydeki demircileri bulmak istiyorum. Bakın bir tane gördüm bile. Selamünaleyküm kanka. Git lan. Güzel bir kılıç satıyor ya. Ganimet birli bir kılıç. 21 zümrüte. Demir kılıç. 5 tane demir. Demir bot ve demir pantolon. Sen ne diyorsun? Çok iyi itemlar çıktı bu arada.
Ben şimdiden kendime hemen şurada bir kazma yapayım. Yaptım kazmamı. Bir de kalkan yapacağım. Kalkan cidden gerekli. Bir tane demirim kaldı. Onunla da bir şey yapmayayım. Baltayı da artık taştan yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha demirci varmış gibi geldi bana. Çünkü iki tane kale vardı abi orada. İki tane kale varsa o zaman bir tane daha burası demirci. Demircileri her yerden fark ederim. Bir şey diyeceğim. Burada da demir pantolonlu demir bot var. Bir demir kılıcımız daha oldu. 5 demir. 5 obsidyen. 3 tane altın. Tamam. Yani çok iyi şeyler çıkmadı ama neyse yani bence neyse. Neyse değil mi yani neyse. Neyse devam edebiliriz o zaman. Şimdi demir balta yapayım. Demirim kalmıyor değil mi hala? Evet, başka demirimiz kalmadı. Tamamdır. Demirlerimizin hepsini harcadık. Demir baltamız da var artık. Kılıcımız zaten bedava verildi bize. Şin. Bu arada arkadaşlar yeni çektiğim Stick War Legacy videosunu izlemeyi unutmayın. Cidden güzel bir video oldu. Bu köyde bence daha... Aa, demir. Arkadaşlar bu köyün demir golemi acaba nerede? Acaba nerede bu köyün demir golemi? Nerede olabilir ya? Ben hiç fark etmiyorum da arkadaşlar. Bu demir golem nerede acaba? Golem abi? Golem abi? 1, 2. Kaçma. Tamamdır, vurdum. Vuramıyorsun değil mi? Aynen bak vuramıyorum. Kritik ata ata öldüreceğiz artık şimdi seni. Öl bakalım. Bum bum. Kaç demir verdin? 3 tane demir verdi. Tamamdır. Bir tane de tekne yapacağım ben kendime. Sudan geçmemiz gerekecek. Çünkü gerekebilir değil. Direkt gerekecek yani. Teknemiz burada, tamamdır. Bu köyden ben alacağımı aldım abi. Gidiyorum şimdi bu köyden. Ne tarafa doğru gitsem? Mesela ben açıkçası şu tarafa doğru gitme taraftarıyım. Buraya doğru bir gidelim bakalım ne olacak. Şuraya da gidebiliriz. Neyse biz şimdilik buraya gidelim. Yapamadım ya. Neyse. Gidelim bakalım.
Yüzdüm. Kürek çek, kürek çek, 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 çek kürekleri. Şurada ikinci köy mü? Şaka mısın? Abi hemen şurada bir tane köy vardı. Burada da bir tane köy var. İki köy nasıl yan yana ya? Ben size bu seed'i vereceğim bu arada. Bu seed'de oynamak isteyen arkadaşlarımız olursa serinin finalinde vereceğim bu seed'i. Oo, burada saman balyası da var. Tamam, güzel. Burada saman balyamız da var. Bunları alabiliriz. Bu köyün demircisi var mı acaba? Golemi vardır. Yani yatak alırım. Envanterimde birazcık boş eşya var abi. Onları hemen bir şuraya boşaltayım mesela. Bunlar. Aynen. Bunları attım buraya. Hemen kendime bir tane demir çapa yapayım abi. Çapa mı yapayım? Yok, kask yapalım değil mi? Aynen, bak şimdi abi. Kask yapacağız. Zırhımızı güçlendireceğiz, tamam mı? Bir tane demirimiz kaldı. Onunla da bir şey yapamıyorum zaten. Birkaç tane taş alayım abi ben. Taş alayım. Benim kazdığım delikten daha önce zaten su çıkar. Kazdığım delikten su çıktı ya. Kazdığım delikten su çıktı ya. Of. Neyse. Toprak koyamıyorum ya. Oğlum koysana. Koyamıyorum. Şuradan bir meşalem de yok ya. Kapan. Aferin. Şimdi sen de kapan. Sen de kapan. Tamam. Artık taş alabilirim. 2 tane yeter. Bum. Neyle çıkacağım? Kumla. Kumla çıkabiliriz yani mesela. 4 tane kum. Bum. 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 Gör. Şuraya bir tane taş. Şimdi ben o taşı oradan nasıl alacağım? Aldım. Tamamdır. Bir tane taş çapa yapıyorum. Şimdi buradan sınırsız denecek kadar fazla ekmek elde edebileceğiz. Bayağı ekmek var ya. Oyun birazcık kasıyor arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Hoppala. Kos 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 kos. Tamamdır. 8 dakika geçti ve birazdan gece olacak. 10 dakika sonra gece olacak arkadaşlar.
Bunu alıyorum arkadaşlar, tamam mı? Şuradan bir de teknemi alayım. Tamamdır. Şimdi şurada ben bir yatayım. Yatamıyorum. Yatmak istiyorum. Yatırın beni. Tamam, yattım. Uyuduk, uyandık. Tamamdır. Şimdi şuradan hemen bir buğdaya çevirelim. Hepsini. Bunlarla ekmek yapacağız. Yap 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 yap, tamam. Şimdi ise hepsini ekmeğe çeviriyorum. Bu kadar ekmek yeter herhalde yani. 90 tane falan ekmek. Çok fazla harcamayacağım çünkü ileride çiftlik vesaire yapacağız. Çiftlik için bunlar gerekli malzemeler. Şöyle bir bistek yapayım aynen. Bistek bana fazlasıyla yeter yani. Bol bol yiyebiliriz artık ekmeğimizi. Bu köyün demir golemi nerede? Şimdiki amacımız da demir golemi bulmak. Acaba demir golem nerede? Burada. Uzaklaşıyorum, uzaklaşıyorum. Aşağı atladım. 1, 2, 3, 4 çıkıyorum. Çünkü eğer şuraya tırmanıp bir akıllılık etmeye kalkarsa o zaman beni öldürür. <coughs> Kalkanım var ama bak, görüyor musun bak. Bak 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 bak, görüyor musun bak. Artık ölebilirsin dostum. Boom. Ana ölmedi. Oh, öldü ya. Vallahi çok korktum gideceğiz diye. 3 tane demir, tamam. Envanter sorunu büyük problem ya abi. Modlu Survivor diye bir seriye başlayabiliriz ha. Minecraft'ta böyle bayağı mod yükleyip öyle bir hayatta kalma serisi bence mantıklı ve güzel olabilir. Ne dersiniz? Birazcık yavaş gideceğim şimdi. Bu arada arkadaşlar, Among Us videolarından birinde Hakan'ın kanalının linki var. Lütfen gidin ve Hakan'ın kanalına abone olun. Arkadaşım. Hadi arkadaşımı Giga Chat yapalım. Gerçi benim kaç abonem var ki? <laughs> Benim 20 abonem falan var. Bu arada üçüncü bir köy çıkarsa cidden o kadar şaşırırım ki var ya. Yani olamaz mı yani? İhtimal var. Çıkabilir. Kapan. Şimdi biraz daha şeylere açılacağız arkadaşlar.
Hoppa. Önceki Survivor serimizi çok bir şekilde, kötü bir şekilde kaybettiğimiz için o serinin intikamını bu seride alacağız. Aa! Ana! <laughs> Arkadaşlar 1.21.4'te oynuyoruz ya, bakın. Köpek türleri var. Keşke kemiğim olsaydı ya. Evcilleştirirdim sizi. Aa, güzel bir kurt ailesi var burada. Güzel tatlı bir kurt ailesi. Şimdi eğer ben içinizden birini tekleme yüklersem o zaman sizi istediğim yere kaçırabilirim. Ben bir tane köpek evcilleştirmek istiyorum kendime. Tamam. İki tane köpeğim var şu an burada ama içinizden birini almam lazım benim ya. O Allah'ın dediği olur. Olmazsa günah olur. Seni seçtim Pikachu. Üzgünüm. Affet. Arkada da yavrusu yüzüyor. Ya bu çok tatlı. Bu daha tatlıymış. Tamam. Onu alacağım. Yavruyu alacağım. Üzgünüm, seni de seçemiyorum Pikachu. Öl bakalım Pikachu. Seni seçiyorum. Seni seçtim Pikachu. Gel bakalım. Atla bakalım. Aldım değil mi? Evet aldım. Hadi bakalım. Kemiğim olunca evcilleştireceğim bu adamı. Yemeğimizi yiye yiye gidelim. Üçüncü bir köy çıkarsa karşımıza bu arada cidden yuh derim bu arada. Cidden yuh derim, geçerim bu arada. Şunları alacağım. Şeker kamışlarını aldım. İleride ihtiyacımız olacak. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda size kaç gündür inşa etmeye çalıştığım bir tane ev göstereceğim. Cidden çok fazla uğraştım bu ev için. Onu da göstereceğim size videonun sonunda. Bakalım bakalım buralar nasıl bir yerlermiş. Buralar da güzel ha. Baksanıza düz sular var. Su var yan taraflarımızda. Arılar var. Tamam arkadaşlar, buraya küçük bir ev yapabiliriz. Buraya şimdilik bizi idare edecek bir ev yapacağım. Kurtumuz da orada zaten.
Arkadaşlar şimdi nasıl bir ev yapsam diye düşünüyorum. Yani tabii ki de odundan yapacağım ama yani odun toplamak cidden aşırı sıkıcı. Odun toplamak cidden çok sıkıcı. Kır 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 kır. Tamamdır. Şunları da kıralım aynı şekilde. 16 tane ile bir girelim bakalım. Bir stek odun yani. Neyimize yetmesin ki yani. Bir stek. 1.64'lük odun yani. Neyimize yetmesin ki 1.64'lük odun yani. Şuraya yani çok büyük olmayan küçük bir tane ev. 3 blok mu? Aynen abi, 3 blok. 3 blok yüksekliğinde böyle küçük bir barınak gibi bir şey yani. Çok büyük olmasını istemiyorum ama çok küçük olmasını da istemiyorum. Bu kadar yeterli. Burası kapı yeri olacak. Kapımız burada olacak. Kafama neyin gölgesi düşüyor ya? He, arıymış tamam. Bakın sadece 16 tane tahtadan çıkardım ben bu eve az önce. 16 tane odundan çıkardım bu eve. Yani birazcık daha oduna ihtiyacım var. Şurada zaten var birazcık. Bunu kırarsam bu arada arılar cidden bana çok fena kızar. O yüzden onlara saldırırım. O yüzden onu kırmayacağım. 16 tane daha odun yapayım bir. Ciddi misin ya? Ben böyle yapacağıma şunları da alabilirdim. Tamam, aldım. Şuradan kapatacağım direkt. Bum bum. Kabom. Bitti. Evimiz böyle olacak yani. Başka yapabileceğimiz bir şey yok yani bu ev hakkında. Bir tane çalışma masası koy. Şuraya şöyle bir tane cam yapayım. Aynı şekilde şuraya da. Kısa bir süreliğine burada yaşayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bugünkü evimiz, bugünkü survival maceramız buraya kadardı. Şimdi isterseniz size o evi göstereyim. İşte arkadaşlar, size bahsetmiş olduğum o ev bu. Cidden arkadaşlar, kaç gündür bu evi yapmaya uğraşıyorum bakın. Her tarafına böyle bloklar vesaire ekledim. Kiraz ağaçları derken işte böyle bir ev çıktı ortaya. İsterseniz gezelim. Buralarda hiçbir şey yok yani. Bak arkadaşlar, buralar Nether portallarımıza açılıyor. Yanlışlıkla Nether'a gittim. Yanlışlıkla Nether'a gittim arkadaşlar. Neyse, videomuz da buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.